Herkese merhaba. Bugün Vaillant Ecotec Pro 236 5-3 cihazımızın kullanım bilgisini vereceğiz. Öncelikle açma kapama düğmemiz burası. Cihazımı şu an kapattım. Tekrar geri çalıştırıyorum. Loading yazısı çıktı. Yükleniyor şu an. Kaloriferleri çalıştırmak istediğimde ekranın hemen şurada sağ üst kısmında bir petek işaretimiz var. Altındaki tuşa bastım hemen. Kalorifer yazısı çıktı ve kapalı gösteriyor. Açmak için artıya basıp dereceyi yükseltiyorum. Genellikle 40-50 arasında kullanılıyor. Havanın durumuna göre düşürüp yükseltebilirsiniz. Dereceyi ayarladıktan sonra onay tuşuna basıyorum. Hemen bu üstte tik işareti çıkıyor. Onay anlamına geliyor. Onayladım ve geri döndüm. Şu an ben sıcaklığı, kaloriferlerin peteklerine girecek sıcaklığı 50 derece olarak ayarladım. Bu ekranda gözüken 45 cihazın içerisindeki şu anki anlık sıcaklık. Devamlı hareket halinde olacaktır. Düşüp yükselecektir. Çok önemli değil. Buradaki dereceyi takip etmememiz gerekiyor. Kapatmak istersek kaloriferi, kalorifer tuşuna basıyorum. En son ayarladığımız 50 derece gözüküyor. Eksi tuşuna basarak dereceyi düşürüyorum. En düşük derecemiz 30. 30 derecenin de altına düştüğünde ekrana off yazısı geliyor. Off gördükten sonra yine bunu onay tuşuna basıp geri dönüşe bastığımda kaloriferleri kapatmış oldum. Bu ekranda kaloriferler çalışırken petek resmimiz vardı. Kaloriferler kapatınca da bir kırık şemsiye işaretimiz var. Bu kırık şemsiye işaretini gördüğünüz müddetçe kaloriferlerin kapalı olduğunu anlayabilirsiniz. Tekrar açmak için gene kalorifer tuşuna bastım. Artıdan dereceyi yükseltiyorum. 50 dereceye getirdim. Onaylıyorum. Geri dönüş yapıyorum. Kaloriferleri tekrar 50 dereceye aktif hale getirdim. Çeşmeden akan suyun sıcaklığını ayarlamak için bu sefer işlemlere sol tuştan başlıyorum. Üstünde zaten musluk resmi var. Bastım sıcak su tarafına, 49'muş derecesi. Artı eksi ile istediğim gibi yine bunu arttırıp azaltabiliyorum. Ama çok fazla suyu muslukta kullanırken soğuk suyla ılıştırmadan direkt buradan geldiği gibi kullanırsanız biraz daha konforlu olur. Buradaki sıcaklığı kendinize göre ayarlarsanız suda bir ılıma soğuma yapmadan çok daha konforlu kullanırsınız. O yüzden buradaki dereceyi birkaç deneme yöntemiyle kendinize ideal dereceyi ayarlayabilirsiniz. Bana göre 43 gayet uygun bir derece. Dereceyi ayarladıktan sonra gene sağ tuşa basıp onaylayıp sol tuşa basıp çıkış yaptığımda çeşmeden akan suyun sıcaklığını da ayarlamış oldum. Herhangi bir arıza oluşursa cihazımızda ekranda F ile başlayan hata kodları çıkacaktır. Fatsa'nın F ile başlayıp F1'den 100'e kadar herhangi bir kod görebilirsiniz ekranda. Öyle bir kod gördüğünüzde burada alev yok işareti, yani cihaz çalışmıyor anlamında reset düğmesidir bu. Bir defa bastığınızda cihaz otomatik resetleyecektir kendini. Ekranda F hata kodunu tekrar görmez ve cihaz çalışırsa kullanmaya devam edebilirsiniz. Eğer resetlemenize rağmen arka arkaya iki defa resetlediğiniz düzelmiyorsa servisten yardım alabilirsiniz.
Şu ekranın sağ tarafında bir göstergemiz var. Bar göstergesi. Bu da peteklerin ve kombinin içerisindeki suyun basıncını bize gösteriyor. Olması gereken seviye alttaki ve üstteki kesik çizginin arasında ideal seviyesi. Eğer bu alttaki kesik çizginin altına düşerse hemen kombinin şöyle altına eğiliyorum. Burada solda siyah bir müşür var. Bu bazı kombilerde gri de olabilir. Bunu ben siyah olduğu için sola doğru çevirip bu siyahlığı yükseltiyorum. İki kesik çizginin arasına gelince geri sağa doğru çevirip kapatabiliyorum. Ama dikkat etmeniz gereken husus, kombilerde eğer burası gri ise sola doğru değil de sağa doğru çevirirseniz açılacaktır. Muhakkak ona dikkat edin. Aynı zamanda bu ekran ışığı söndüğü için herhangi bir tuşa bastığımda ekranın ışığını yakıyor. Bu bar göstergesini rakamsal olarak görmek için de bu kalorifer tuşuna bastım. Tekrar bar yazıyor. Tekrar basıyorum. 2.10'da 4 diyor. Aslında şu an biraz suyu fazla. Normalde çalışma basıncı 1.5 ile 2.0 arasında çalışma basıncı olacaktır. Pompanın çalıştığı zaman hareketliliği bu suyun seviyesinde hareketlilik yapacaktır. 1.5, 2, 2.5 arasında gidip gelecektir. Geri dönüyorum buradan da. En son şöyle, evimizde eğer alternatif bir ısıtma sistemimiz, atıyorum güneş enerjisi ya da termosifon varsa, kombiyi kullanmak istemiyoruz yaz aylarında. Güneş enerjisi veya termosifona geçmeyi düşünüyoruz. Şöyle hemen kombinin altına eğildiğimizde 4 tane vana var. Öncelikle bu baştaki ve sondaki kalın vanalar kaloriferin gidiş ve dönüş hatlarıdır. Buradan kalorifere sıcak su gider. Soğuyan su buradan geri döner. Şu filtre olan ince boru her zaman kombiye soğuk su giriş hattıdır. Kombimize buradan soğuk su giriyor anlamında. Çeşmeye giden suyun girişi buradan. Hemen yanındaki filtresiz ince olan boruyu kapattığımız zaman kombiden sıcak su çıkışını kapatmış oluyoruz. Evimizde alternatif güneş